Herkese
Merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş tişörtlüyüm.
Bora bunu yeni almadık. Şimdi bugün de sürpriz.
Bugün e, deneyeceğimiz bir sürü şey var. Aslında eski videolarımızı, eski açılışları izleyenler ne deneyeceğimizi biliyor. Aynı şeyler hep takis makis deniyoruz. Bugün de tabii ki de
Göz jelibon. Ee, şunu göstereyim.
özel açılışı biliyorsunuz.
Bunu hiç denemedik. Bunu şimdi birlikte yiyeceğiz. Değil mi Bora?
Yok, bunun küçük versiyonunu denedik. Bir sürü vardı içinde.
Evet. Evet, evet.
Dev gibi.
Şurada Blue Takis ve yetmemiş gibi bir tane daha Blue Takis. Biri, bir bana ama biz birini deneyeceğiz.
Dur Maysa. Bir dakika. Takis dümdüz. Neye benziyor? Dı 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 dı. Hayır, sakın sigara içmeyin arkadaşlar.
<laughs> Ya sen on sekiz yaşında olanlar var mıdır bizi?
Ya Maysa bakıyorum otuz yaşındaki kişiler bizi izliyor. Neyse o zaman.
Vallahi çok teşekkür ederiz. İlk önce ben bunu deneyeceğiz.
Hayır. İlk önce Takis.
Birlikte deneyelim. Birini açalım çünkü evet.
Takis böyle ama küçük versiyon.
Evet, nedense küçük almış babişkomuz.
Çünkü büyükler yokmuş.
Evet, büyükler yokmuş, sonra bunu deneyeceğiz.
Evet.
Ben deneyeyim.
Bu şaka şaka.
Bakın. Ay arkadaşlar. <laughs>
Tadı aynı.
Mavi mavi. Ay. <laughs>
Her zamanki gibi acılı. Bizi şaşırtmıyor. Kaç dolar bu ya?
Kaç dolar mı ya?
Hmm.
Hmm.
Bunu hatırlayan var mı?
Evet arkadaşlar ben evet ilk takis denediğimizde.
İlk Takis denediğimiz.
Ay. Gerçekten kaç dolar bu ya?
Videoyu olabildiğince uzatmaya çalışıyoruz. Şu an iki dakika olmuş bile.
Nara. Bir dakika olmuş kız.
iki dakika, iki dakika.
Ha.
Evet, G T A beş, G T A beş. Yakında sürpriz bir video geliyor. Zaten topluluk kısmına bakarsanız görürsünüz.
Hadi şunu deneyelim. Ben bunu çok istiyorum.
O değil, onu en son. Bu.
Ama bir tane. Dur.
Hep ikimiz de bir tane. Şu kırmızı gözlüğü alayım.
Ben de maviden istiyorum.
Ya arkadaşlar, scam olan videolar var. Neymiş bunu yiyince gözün kırmızı oluyormuş da. Çok saçma. Yalan arkadaşlar, inanmayın.
Olmadı, ısırdım da. Ellerim masmavi oldu. Şaka mı der?
Bunu, bunu yiyince gözleriniz kırmızı ya da mavi ya da yeşil olmuyor arkadaşlar. Bunlar yalan. Yani siz de boş yere para verip gözüm kırmızı olacak diye şunu yemeyin. Yalnız çok gerçek göz gibi duruyor ya. Merhaba, bu videoya like atıp abone olursanız benim benden bir ısırık alabilirsiniz. Aa, abone olup like attılar, bir ısırık alsınlar. Evet, aldılar.
<laughs>
Dur, ben de deneyeceğim.
Dur o... Aa! <laughs> Bu ne öyle ya? Çok kötü. Gözüm kırmızı olsun istemezdim. Neyse. O zaman alıyorum ısırık. Hmm. Oo, gözü, gözün içinden kan çıktı. Tadı çok güzel. Bu arada artık Brawl Stars videoları daha sık gelecek.
Evet.
Birlikte Brawl Stars oynadığımız videolar gelecek.
Kimin? Benimle mi?
Hı hı. Hı, ya çok güzel ya. Ya wow. <laughs>
Arkadaşlar bitirdik bitirdik, iki tane kaldı.
Evet, dört tane varmış şimdi.
Evet yani haklıyız yani.
Ve şimdi videonun ana konusu olan
Bunu hiç denemedik. Bunu hiç denemedik değil mi?
hı hı.
Bir de bunun küçük halini denemedik.
Ya tadı aynı zaten.
Evet zaten size aynı.
Bak arkadaşlar video şöyle oluyor. Alıyor şu göz jelibonu. Yiyor.
Evet.
Sonra gözünü kapatıyor. Açıyor, kırmızı oluyor. Aman Allah'ım.
Ayrıca bence la, lens.
Lens tabii ki de lens. Aysa. Dur bak şurada open diyor. Buradan mı açılıyor?
Onu böyle çekeceksin.
Ha şöyle.
İki saat sonra.
Ve açtım. Evet. Hamburgerimiz ortaya çıktı.
Ben de bu ısırık alacağım.
Şuna bak. Tamam. Ekmeğini sen ye.
Abi o bir ben.
E, marulunu ben yiyeyim. Tamam. Dur şerefe yapalım.
Hayır bunu ben yap yiyeyim çünkü sen cheddar'ı ye.
Tamam <laughs> da elimdeydi.
Ben bunu yiyeyim.
Ekmek.
Dur bir sen bir ben diye. Olur mu?
Tamam.
Ee, bunu da sen yiyeceksin.
Ama sen bir de şu domatesi yiyeceğim. Yok köfteyi.
Hmm, bu ama üç oluyor ben.
Bunu da sen yiyeceksin.
O zaman bir sen ısıracağım bir ben ısıracağım.
Tamam anla o, o tamam. Bu ya bu da köfteye benziyor ya. Desenler köfte gibi.
Hadi üç, iki, bir yiyoruz.
Tamam.
O bu arada bu şey domates.
Yok kö köfte maysa ya domates.
İyi tamam ben ilk önce bu ekmeğin şeyini yiyeceğim.
Nasıl hamburger o zaman? Grimace Shake yalan bu arada.
Hı hı.
Cheddar peyniri. Sponsorumuz McDonald's değildir. Reklam değil, reklam değil. Neyse.
<laughs> Bu arada boğazımı ağrıttın. <laughs>
Bu arada bize kötü yorumlar yazanları umursamıyoruz arkadaşlar. Yani bizi bizi üzmeye çalışmayın lütfen.
Neden?
Umursamıyoruz çünkü.
Evet arkadaşlar bir tanesi var tamam mı? Ama biri birisi bizi koruyor. Çok teşekkür ederiz ona.
O kimde?
Bilmiyorum. Hani biri bize kötü davranıyordu. Kendine bak falan. <laughs> Neyse bu konuları açmıyorum arkadaşlar. Zaten bizi açma, bizi sevmek zorunda değilsiniz.
Ne? Ya YouTube'da şöyle saçma sapan videolar var. Bu arada bu da hem açılış hem sohbet oldu. YouTube'da şöyle videolar var. Yok beni seviyor musun? Ya kardeşim seni tanımıyorum bile. Nereden seveyim, nereden sevmeyeyim ya? Çok saçma.
Bak benim karşıma da şöyle. Eğer beni seviyorsan kalp koy. Beni sevmiyorsan ıı, üzü, üzülme emojisi koy diyor.
Ha evet, onu görüyorum. Ya bir de şöyle bir şey var. Şöyle Allah'ı seviyorsan abone ol, like at, bir de bildirimleri aç. Bunları yapmazsan Allah'ı sevmiyorsun. Ya aynen kardeşim, sen mi belirliyorsun ya? Allah Allah.
Bora bunu yeme.
Dur yemeyeceğim. Hmm. Do Köfte yenilmiyor. Çok zor yeniyor.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Bunu bilen yok. Ay doğru söylemiştim. Benim en sevdiğim oyun futbol. Bu arada size bir şey diyeceğim. Sizin en sevdiğiniz YouTuber kim benim? Ee, Mete K G.
<laughs>
Bir de Dila Kent.
Hayır ya, Dila Kent'i hiç sevmiyorum.
Ben çok seviyorum.
Zort Kent. Mesela şöyle bakınca pankek daha pişmemiş pankeke benziyor bak.
<laughs> Gerçekten.
Bakın daha pi- Dur, Squid Game'deki şeye benziyor. Squid Game şey yapacağım.
<laughs>
Olamaz, kırdım.
Yırttı yırttı. Bitti paket.
Yo, kırıldı. Kırılmamış. Neyse bir yarısını paylaşacağız.
Bir sen...
Bir sen ısır.
Hayır. Hı hı. Bu da ne yumuşakmış kız.
Ne için turuncu. Ya ben köfteyi daha sindiremedim.
Bu arada oruç tutanlara buradan <laughs>
Ya Ramazan bitti.
Ay gerçekten Ramazan bitti ben. <laughs> Evet. Ben takis nerede? Takis beğendim, ben yiyeceğim.
Bu benim. Yeni diyor aa, takısı çıkalı çok oldu. Ya.
Bora birlikte paylaşacağız. Benimkini de birlikte. Hadi. Hadi bacım bir çiçek ver. P U B G maçı aç.
Hayır hayır. Bu benim.
Ay ölüm kokuyor. Lütfen. Bir tane.
Hayır varsa bu benim paketim.
Ay ne önemliymiş.
Ha, şükürler olsun ısırabileceğim.
Bora hadi iki kere ısırdın ya.
Yo, bir kere ısırdım.
Ama yumuşak bu köfteye göre. Ama çok yum böyle yapılıyor. Evet, sonunda on dakikalık açılış videosunda karşınızdayız. <laughs> Bunu da artık ben yiyeyim.
Tamam yani.
Evet. Bu açılışı beğendiyse.
Midemiz kazındığına göre
Evet, karnımız da doydu.
bu arada, bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber'ları aşağıya yorumlara yazın.
Ya yorumlar kapalı olacak. Bizim dur ben onu açarım, yorumları açarım ben.
Aç sen kız, aç.
Tamam dur dur on dakikayı geçerse biter video. Tamam sekiz, dokuz, on görüşürüz.